Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yan hesapta aşamalı kasıyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, aşamalı kasıyoruz bugün. O zaman fazla uzatmadan ilk aşamalı modumuza başlayalım. Bu arada hedefimiz buradaki elmasa ulaşmak. Bakalım ulaşabileceğiz mi? Ay bitmeden yirmi altı günümüz varmış. Eğer bu videoya bilmiyorum üç ya da dört like gelirse Ee, bunun e, yan hesapta kupa kasacağım. Evet, yan hesapta kupa kasacağım. Sıcak bölgede hangi sıcak bölgeyi sen mi seçelim bakayım? Yok, bakamadık ki. Şimdi oğlum. Karşı bot zaten. Arkadaşlar ben botları hızlı şekilde geçip geleyim. Evet arkadaşlar, gümüşe geçtik. Bundan sonra botlar gelmeyecek. Hadi bakalım. Çok uğraştım. Botlar gelmedi, çok zorladı ha. Ha, açalım şunu. Bir tane vermeyecek. Her neyse. Ödülümüzü alalım. Statü olsun. Ender çıktı, şaşırtmadan. Devam o zaman. Bu videoda elmas olacağız. Bilmiyorum, olabilir miyiz elmas? Hmm. Colette alalım biz, adamı Greyaz. Bakalım karşıya Sandy, Edgar, Fang var. Yeneriz, tamam yeneriz. Ben neden aksesuara bastım? Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır, kötü oldu bu. Bu kötü oldu, hayır. Hayır. Aha. Çok iyi. Çok iyi. Hayır.
Hayır. Nasıl öldürdü o beni? Hayır. Ölme. Meg ölme. Atlama lan işte. Oha tamam tamam. Yandık, atlama dedim. Tamam. Bir tane daha kazansak bin beş yüz kredi alıyoruz. Ödülleri videonun sonunda açarız. Her zaman gibi böyle arkadaşlar. Hmm. Soygun geldi. Koltuğum benim kaç seviye? Aga be beş seviye değil mi? Öbür hesaptayız sahi. Hmm, soygun. Ne alalım, ne alalım, ne alalım? Sen de alalım bakalım. Ya hayır. Fenk al, Fenk, Fenk. Cevap vermiyor. Ne alırsak bunda Colette. Ben Colette'im. Aldım Colette bundan da. Şuraları temizleyelim hemen. Hmm, tamam. Karşı takım Edgar, Fenk. Sen de. Tamam. Karşı takım zor değil. Yeneceğimizi düşünüyorum.
I'm the leader of the gang.
Aa. Hadi tamam, Edgar öldü. Hadi. Tamam aldık sen de. Sen de aldık. Oğlum hayır. Hah.
Show some respect.
Adamı işareti attık. Ben de bilmiyorum ne için attık. Hayır. Allah. Tamam. Tamam hayır. Edgar üstüme atlama. Edgar üstüme atlarsa ne yapacağız? Edgar üstüme atlarsa ne yapacağız? Edgar atlama, ben iki dakikada aksesuar basayım. Atla Edgar. Atla Edgar. Dur Edgar'dan atla, uzak duralım ekstradan. Uzaktan vuralım. Olmadı planımız, hayır. Planımız olmadı, hayır.
Olmadı. Oğlum oha ya, hiper basıyor. Hiper basıyor. Ne yapacaktım ki ben orada? Yenildik ki. Of. Yenildik. Evet. Edgar hepimiz aldı. Evet. Tekrar, ay, tekrar oynayamasın. Oynayamasın. Tekrar maçımıza başlayalım. Of, burada Mortis seçmezse ayıp olur herhalde. Mortis seçtik. Oğlum. Tung Tung Sahur bağlantısını kaybetti diyor. Her neyse. Şimdi altın olalım. Şimdilik yeter. Altın olalım. Şimdilik yeter. Ama olabileceğiz mi de? Bilmiyorum. Bronz iki olalım. Yeterli en azından bizim için. Ha? Fang alalım. Sıcak bölge Fang tik çok iyi gidiyor. Var ya. İnşallah birisinde tik yoktur ha. Tik varsa yandık. Oh, tik yok. Tamam, tik yok. Tamam. Şu mısırları dağıtalım. Oğlum hayır. Nasıl öldük? Hayır. Alacaktır adamlar sanırım. Hayır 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 hayır. Aldılar ki adamlar. Oo. Ay. Çok iyi aldık. Oğlum benim hareketlerim. Oo, çevirdik çevirdik çevirdik. Öne geçtik hatta öne. Hayır hayır. Hayır. Tek ultim benim. Tamam. Biz yendik ki bu maçı. Yenileceğiz dedik, yendik. Hadi. Lan Dynamike sen geç, ben koruyorum. O ara geçene kadar biz oyunu bitirdik oğlum. Dynamike geçene kadar var ya oraya. Hayır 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 hayır. Hayır. Bir yeniyoruz bir kaybediyoruz. Bir yeniyoruz bir kaybediyoruz oğlum. Bu ne?
Obala Baba Piro gelmiş oğlum buraya. Siz kime karışıyorsunuz? Buraya Baba Piro. Ne, ben ulti bastım mı? Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Yendiler adamlar. Hayır. Hayır. Şu anda videoda olmasam telefonu kıracağım. Öf.
I bring you the gift of darkness.
Nasıl aldılar ya? Dur gel birisinden, birisinden yardım isteyelim. Aşamalı kasmama yardım eder misin? Şama da kas eder misin? Yardım eder misin? Dur. Eder misin? Lan hayır. Misin? Eder misin? Midin yaz. Misin yazacağına midin yazdım. Hadi. Ha. Tamam, biz şey alamıyoruz. Tamam tamam. Ama hazır mı basamıyor.
Time for trouble. Check out my
Nedenini anladım. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz yazalım. Her neyse, bu video bu kadar olsun. Eğer üç dört like gelirse bunun devamını çekerim. Hepinize görüşürüz ve bay bay.